O dinozor. Evet, o dinozordan kurta, kurtulduk. Hayır, yanlış kanama. Ah, aptal şey. Ah, eh, sonunda ondan kurtulduk. O çok korkunç bir şeydi. Sanki böbreğimi yiyecek gibiydi. Sakın bunu söyleme, gerçekten benim midemi bulandırmaya çalışıyorsun. Kap kapa çeneni. Hey arkadaşlar, galiba bir fikrim var. Onu nasıl durduracağımızı biliyoruz. Sadece takım olup onu dövmemiz lazım. Ee, gerçekten mi? Aynen. Mesela ben ambulansım. Nasıl olduğumu bilmiyorum. Ama ben sanki ama ben şey Nicktoons'da çizgi filmdeyim. Sünger Bob. Merhaba arkadaşlar. Yaptım. Aa, o şey, o şeyden çıkart. Çok korkunç görünüyorsun. Hayır, çıkartmıştım. Üstümü değiştirdim. Siyah. Güzel. Bunu daha en iyi konuşmuştuk. Yeş, sarı gözlerini değiştirmen lazım. Değiştiremem ki. Bana kontrol Elmasla. Ne elması? Sen ne söylüyorsun? Ah, biliyorum onu. Ona bir tane elmas verdim ve onun gözleri sarı oldu. Hmm, o kadar da kötü değil. Baba, ne, nasıl durduracağız bu dinozoru? Sanki sanki eşek gibi görünüyor. Sana da şey eşek, eşeksin. <laughs> Hiç kimse beni aldatamaz. Hem de hiç kimse. Ama beni yakından duyabiliyorlar. Allah belanı vermesin. Allah belanı versin. Sen kimsin yahu? Merhaba. Ben benim adım Jack, Jake. Yani Alex. Benim ismim Alex. Ee, neden sen Alex'sin? Çünkü benim ismim, ismim bu. Ben Nintendo'dan geldim. Nintendo'dan mı? Sen sanki Mario'ya benziyorsun. Kapa çeneni. Alex, sen buraya nasıl geldin? Seni takip etmeye çalışıyorum. Ve sizi buldum. Sanki Nintendo'dan mı gelmişsin? Bak bana kimse, bana hiç kimse Mario demesin. Mario. İşi bitti çocuk. Bir dakika, sen de mi durduracaksın o dinozoru? Aynen ve ben de sizi kurtaracağım. Hayır. Lan sesten bir, bir ses koyamıyorum lan.
Ne yapayım? Ne bu? Ne bu olsun ya? Allah'ım yarabbim senden nefret ediyorum ya. O onu istemiyorum. Çünkü ben ondan nefret ediyorum. Sen gay mısın? Tamam, bir soru, soruyu anlattık ve bitti. Evet. Evet. Bir daha beni boğar, boğarsan seni kemirgen gibi bütün iskeletonu çıkartırım. Tamam. O zaman sen de aşık olur, aşık olursun. Mesela inek olursun. Olursun. Baba sizin sesi konuştuğunuzu zaten duyuyoruz. Allah belanı ver. Acıdı. Ah, şimdi ne yapacağım? O şapşal aslan beni buraya koydu. Şimdi ne yapacağım? Hey sen. Bana bak. Ne? Hey sen. Bana bak. Aşağıdayım eşek oğlum. Ne? Neyse bir şey demedim. Hadi aşağı in. Neden ki aşağı iniyorum? Ay aşağı in dedim sana. Acıdı. Düt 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 düt. Bir dakika, sen kimsin? Ben ben dinozorun kralıyım. Hayır öyle değilsin. Neyse. Bu suyu içebilir misin? Tabii ki de. Tabii ki de. Zamanında gelecektim. Bir dakika, yakından güldüm. Şöyle gideceğim. Çok güzel oldu. Babam nerede? Olamaz. Tuvaletim geldi. Hemen tuvaletimi yapmam lazım.
Bunu duyduğum anda hemen öldüm. Ah. Çok güzeldi. Aa, sen de kimsin? Annene sor. Al, videoyu kapatmam olsun.
Bioxin'i seçti. Bioksin, saç dökülmesine karşı eczanelerde en çok
Ah! Aptal dinozor beni buraya kız.
Bu salı BİM'de organik bakliyat ve pirinç çeşitleri sekiz lira elli.
Ne haber? Bir dakika. O ses neydi? Ben nereden bileyim oğlum? İkisini de yakaladım. Artık ben kötü bir insanım. Ne? Siz nereden geldiniz siz afacanlar? Seni durdurmaya geldik. Dinozor afacanı. Ben mi? Yok, inek canavarı. Heh. Seni durdurmaya geldik inek canavarı. <laughs> Bir dakika, Junior nerede? Ben iyiyim. Ah, öldüğünü zannettim. Kapa çeneni. Kapa çeneni. Beni durdurmaya mı? <laughs> Beni kimse durduramaz ki. Ha ha. Ne? Oradaki arkadaşlara kurtaracaksın. Alex, Alex bile mi? Tamam, geliyorum. Hey inek canavarı! Kim bana inek canavarı diyer? O zaman ne söyledin ki? Arkadaşlarım orada. Aa, tamam, şimdi anladım. Gidiyorum. Burada seninle kalmak istemiyorum. O yüzden burada sıkışıp kaldık.
Fırsatını kaçırmayın.
Neden benden nefret ediyorsun ki? Bu bu bu. F B I open up. Oha.
Sıcaklık yirmi dört, en düşük yirmi derece.
Üzgünüm arkadaşlar, bu ekranı da kırmamam lazım.
Sıcaklık on,
<laughs> F B I open up.
en düşük dört derece. Gaziantep'te en yüksek sıcaklık yirmi altı, Diyarbakır'da en yedi,
Arkadaşlar sizi kurtarmaya geldim. Ha, Junior sonunda bu sa beni kurtar ve bu salağı alma. İkinizi de alacağım. Allah belanı versin. Bir geldik. Oha, ne kadar hızlı geldiniz lan. Ee, ben Sonic'im. Ay, hayır. Onları serbest bırakmamam lazımdı. Şimdi çok kızgınım. Ne yapayım?
O patlayacak. Patlama sesi. Bu mu yani? Bu mu yani?
E ne yapsaydım, bomba atmasaydım gerçekten.
Ne yapayım? Ee, tamam, bu sefer güzel. Şimdi bana eşek kuzuları getirin. Ne eşek? Benimle savaşın. De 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 de. Pişt. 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 Pişt, pişt, pişt. Pişt. Bu mu yani? Olamaz. Dünya yer kaplama oluyor. Bir şey olmaz arkadaşlar. Ben bir şey olmaz arkadaşlar. Ben bunu durmalıyım. Daha gelişmedim oğlum. Neyse, gelişmene gerek yok. Ha. Tamam, seni çekip alacağım. Ne? Bir dakika, ne? Aa! Dur, bu olmaz. Ha! Bir dakika, ben ondan seviniyorum. Bir dakika, biz niye yerleştik? Ben, ben de bilmiyorum. Çünkü ben bunu yapacağım. Dur daha başla. Güçlüsünüz ama beni yenemezsiniz. Bugün ben gelişeceğim. Evet, bunu trail yapmıştık. Devam edecek. Hey, ben hala yaşıyorum. Hayır, yaşamıyorsun, öldün. <laughs>